Tradeloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan yeni bir e, Telegram airdrop'unu göstereceğim. Bu projede gerçekten sağlam olabileceğini düşündüğüm bir proje. Arkasında Binance Labs var. Yine diğer YesCoin botunda olduğu gibi. O yüzden bu bota da önem göstermenizi tavsiye ederim. Güzel kazandırabilir, kaçırmayın. Öncelikle aşağıda verdiğim linke basarak bu bota ulaşın. Botu başlattıktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Burada görmüş olduğunuz gibi Start Farming butonu var. Buna basacaksınız ve bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi sizin yerinize otomatik farm yapıyor. Her sekiz saatte bir gelerek toplanan puanları claim edin ve tekrardan yine Start Farming diyerek farmı başlatın. Unutmayın, her sekiz saatte bir gelip bunu yapacaksınız. Burada da mesela yeni bir şey gelmiş, Drop Game diye. Buradan da play'e basarak buradaki puanlardan toplayabilirsiniz. Mesela size göstereyim hemen. Play'e bastık. Görmüş olduğunuz gibi ekranda bu şekilde e, yeşil noktalar düşüyor. Bunlara basarak toplama işlemi yapacaksınız ve bu puanlar da otomatik olarak hesabınıza ekleniyor. Bunu da buradaki elmas hakkınız kadar oynayabiliyorsunuz. altı taneydi, beşe düştü. Bu büyük ihtimal günlük olarak yenilenecek. Günlük altı kere oynayabileceğiz. Onun hakkında tam bilgim yok. Burayı kontrol edersiniz çünkü daha yeni geldiği için. Bu işlemleri yaptıktan sonra burada görevler kısmı var. Buraya basarak yine sosyal medya görevleri var. Bunları tek tek yapın ve puanları toplayın. Ek olarak şurada Friends kısmı var. Oraya basarak da siz kendi davet linkinizi alıp paylaşabilirsiniz. Her kullanıcı beş kişiyi davet edebiliyor. Yani beşten fazlasını davet edemiyorsunuz. Bu airdrop'un da yapılışı bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi çok basit şeyler. Dediğim gibi her sekiz saatte bir gelip bu farmı başlatıp tekrardan claim etmeniz lazım. Bir sorunuz olursa yorumlarda veya Telegram sohbet grubunda sorunuzu sorabilirsiniz. Bir coin'in veya hissenin analizini isterseniz onu da sorabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da paylaşılan bütün airdroplardan haberdar olabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadardı. Hoşça kalın.